Sevgili dostlar, bugün elimizde bir tane tablet var. Bunun ne olduğunu zaten başlıkta olduğu gibi anlamışsınızdır. General Mobile e tab beş. Allah'ın belası bir tablet. Şöyle söyleyeyim, ya işçiliği falan çok iyi. on numara güzel bir şey çıkarmışlar. İyi bir ürün yapmışlar ama genel olarak kronik bir sorunu var bu cihazın. Şarj olmama gibi ya da yavaş şarj olma gibi bir sorunu var. Bazen e, geceden sabaha kadar yüzde on civarında bir şarj, daha sonrasında maalesef hiçbir şekilde şarj olmama durumu bizlerin canımızı sıkıyor. Biz şimdi e, buna şöyle bir formül geliştirdik. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, iki adet batarya var. E, şurada bir şarj koruma devresi var. Buna paralel bağlanmış iki adet bataryası var. E, daha sonra malum genelde arkadaşlar bu şarj portunu falan değiştiriyorlar da e, bunda soğuk lehim hatası falan yoksa eğer bunu değiştirmenize gerek yok. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi bunu biz ayağa kaldırdık. Nasıl ayağa kaldırdık onu söyleyelim size. Öncelikle bize lazım olabilecek bir tane bu lipo şarjları, şey pilleri şarj edebilen e, küçük bir e, devre var. Bu internette iki buçuk üç lira e, civarında satılan bir amper e, çıkış verebilen e, bir devre bu. Bu devreden bir tane edinmeniz lazım. Hatta ben bunun videoya, e, videoda açıklama bölümüne linkini de atarım. Oradan sizler de temin etmiş olursunuz. Onun dışında bir tane diyot, herhangi bir diyot. Ee, onun dışında da işte malum kablolar. Nasıl yaptık onu söyleyeyim ben size. Bu cihazı öncelikle şunu söyleyeyim. Batarya olmadan da çalıştırabilirsiniz. Bataryayı kullanayım, şarj edeyim şeklinde de düşünebilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilir. Evet arkadaşlar. Biz e, her ikisini de denedik. Başarılı olduk. E, şunu da söyleyeyim. Normal diğer tabletlerde sadece artı ve eksiği bağladığınızda normalde tablet çalışıyor. Ama bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Adamlar çok uyanık, çok şeytanca bir şey yapmışlar. Geri besleme ünitesi yapmışlar, devresi yapmışlar. Eğer geri besleme birbirini okumuyorsa bu flex e, kablodan kesinlikle her ne yaparsanız yapın çalışmıyor. O yüzden biz şöyle bir şey yaptık. E, şimdi öncelikli olarak şunu göstereyim ben. Şu U S B portundan arkadaşlar beş volt, evet şurası artı, hemen diyodun bacağından aldık. Şurası da eksi olmak suretiyle buradan beş voltumuzu aldık. Bu beş volt nereye arkadaşlar? Şöyle takip ediyoruz. Evet. Şurada mini şarj devremizin voltaj giriş kısmına aktarım yaptık. Şimdi evet, buradan da çıkıştan da dört nokta iki voltu doğru Bataryalarımızın artı ve eksisine, burası artı, burası eksi, bağlamak suretiyle bataryamızı şarj ettik. Ha, şunu söyleyebilirsiniz. Bu e, orijinal şarj board'unu şey board'unu kullanmadan yapamaz mıyım? Olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi geri besleme var. Mutlaka şuradan geri beslemeyi görüp devrenizi tamamlaması lazım şarjı. Dolayısıyla bunu devre dışı bırakırsanız başarılı olamazsınız. Ee, herhangi bir sonuç elde edemezsiniz. Daha doğrusu tabletiniz açılmaz. Tabletin açılabilmesi için bizim anakartı, daha doğrusu oradaki çipi kandırmamız gerekiyor bir şekilde. Kandırmamız için de bu sistemi bu şekilde kullanmamız lazım arkadaşlar. Yani daha doğrusu bir döngü yapacağız. Dediğim gibi orijinal şarj portundan artısını ve eksi kutuplardan alıyorsunuz. Mini şarj devresi, devresinin giriş, voltaj giriş kısmına beslemeye. Sonra şuradan bir çıkış alıyoruz. Çıkışlarla da bataryalardan herhangi birinin arkadaşlar eksi ya da artı kutbuna bağlıyorsunuz. Bataryalardan herhangi birinin artı ve eksi kutbuna bağlıyorsunuz. Ve şarja taktığınızda şöyle bir takayım şarja. Evet, gördüğünüz gibi evet şarj bor şeyimiz, devremiz ışığı yandı. Şu anda şarj etmeye başladı. Ee, aynı zamanda şöyle gördüğünüz gibi şarjı da yüzde yüz. Evet arkadaşlar, çok kolay dediğim gibi ben bununla ilgili video görmedim açıkçası. Ee, yani daha önce e, tableti ben çalıştırdım ama dediğim gibi onlar çok basitti. E, artı ve eksiği verdiğinizde tablet çalışıyor ama bunda bir geri besleme e, devresi olduğu için bu o şekilde olmuyor. Bunu kandırmak zorundasınız. Bu şekilde hem bataryayla çalıştırabilirsiniz hem de sadece şu şarj devresi, koruma devresini kullanmak suretiyle e, batarya olmadan da çalıştırabilirsiniz. Anlatacaklarım bunlar. Sorusu olan olur varsa açıklamalar, yorumlar bölümüne yazabilir. Herkese iyi günler diyorum. Hoşça kalın.